Herkese selam. Şimdi de ruj koleksiyonumu göstereceğim. Şöyle biraz bahsedeyim. Bunda da biraz minimalist olmayı başaramadığım konulardan biri rujlar ama azalttım. Yani nasıl diyeyim, bitirmeden, bayağı bir küçültmeden almayacağım yeni bir şey artık. Öyle karar verdim, tutuyorum kendimi. Bunların içinden bitirdiklerimi atacağım. Diğerleriyle Project Pan olarak devam edebiliriz. Gösteririm olmazsa. Hiç açılmamış olanlar da var. Birkaç tanesinin üzerine yoğunlaşıp kullanıyorum. Şimdi rujdan biraz başlayalım. Golden Rose'un 11 numaralı ruju. Bunu bitirdim mesela. Dibi. Dibini sıyırdım gördüğünüz gibi fırçayla falan. Rengi de böyle. Bunu atılacakları ayırıyorum. Bayağı bitti çünkü. Birkaç defa, bir iki günlük bir şey kaldı. Şöyle ayırayım. Golden Rose'un 7 numaralı ojesi. Bunu da dibini sıyırdım. Bayağı bitti. Görüyorsunuz. Rengini göstereyim. Bu da bana çok açık gelen rujlardan biriydi. Rengi karıştırıp şu ikisini biraz ondan biraz ondan sürüp nötrleştirmeye çalıştım rengini. Fırçaya çok az kaldı. Fırçaya gelmesini bitmesine. Bu da tek kırmızı rujum. 300 numaralı L'Oreal Paris'in böyle bir ruj. Mat renkli. Güzel. Ben bunu dudak kalemiyle kullanıyorum. Şöyle göstereyim dudak kalemi. Şu var Light'ın. Ama çabuk bitiyor. Aa, evet çabuk bitiyor. Bunu yani hızlı bitiyor. Çabuk kırılıyor falan. Dikkat etmeniz gerekiyor. Başka renk markanınkini de tercih edebilirsiniz.
Kullanmaya devam ediyorum. Bu da Yves Rocher'in 102 numaralı satin rengi. Bu mat değil ama bunu da bitti. Atacağım. Atılacaklar arasında yani dibinden de sıyıramıyorum. Çünkü bayağı bitti. Bu fırçaya da bakayım gelecek mi? Çok az bitti yani. Çok zor geldi. Işıltılı gibi, kalıcı olmayan ama güzel yani. Atılacak bu da. Bu da kullandığım bir ruj. Faberlic diye bir markanındı. Şöyle göstereyim. Gözüküyor mu bilmiyorum. 404 69 diye bir numara. Bitti. Bitmiş olması lazım bunun. İki taneydi de biri bitmişti. Soğuk alt tonlu mor renklerden. Bu da atılacaklar da bitti. Çünkü bayağı bir zor geliyordu. Bu da diğer renk. 404 64 diyor rengi. Bu da daha var. Kullanıyorum. Böyle bir ton kullanıyorum. Bu da. Ondan sonra karışık gidelim. Glosslardan da yok. Rujdan devam edelim. Bu da The Balm'ın mat serisinden Singer rengi kahve tonlarında. Bunu da güzel kullanıyorum yani. Daha var. Kahve tonlu olarak az ruj var zaten. Kullanmaya devam ediyorum. Güzel. The Balm'ın rujları da güzel. Deborah. Bunu yeni aldım. Daha hiç kullanmadım. Deborah 01 rengi mat rujlarından.
Yani açmış olduk. Beaulis'in Smoothie Mousse ton kıvamında köpük yapılı mat ruj. Lovely Kiss. Daha açmadım bunu. Açınca size deneme videosu gösteririm. Açılmayanları şu an açmayayım. Ayırayım. Essence'in şunu yeni aldım. Plumping yazan lip filler. Dudakları yakan rujlardan sanırım. Bunu da sonra açınca size deneyeceğim. Yani Reels videolarında, short videolarında belki paylaşırım. Bu da Essence'in rujlarından, yani gloss gibi. Bunu da açmadım. Açmayayım şimdi. Flormar 001 buton mat. Açmadım şu an, açmayayım. Bu da Flormar'ın 002 Fall Rose. Yani şunu satacağım büyük ihtimal ya da birine veririm. Like'ın bir ruju var. 505 Pretty. Bakayım açmış mıyım? Hiç kullanmamıştım bunu da. Rengi de böyle. Dursun. Not'un bir ruju var. 404 rengi. Hiç açmadım ama açsam mı? Açayım. Kiremit tonlarında. Güzel. Çok güzel. Bu da Deborah'ın ruju. 17 numarası. Bunu da hiç kullanmadım. Durun rengini göstereyim. Yani mat yapıda.
Güzel. Güzelmiş tonu. Golden Rose'un 16 numarası. Bunu da hiç kullanmadım. Deneyeyim. Turuncu kiremit tonlarında. En sondaki. Güzel. Essential Shine 203 rengi. Şöyle yapısı. Mat gibi duruyor ama. Yok, ıslak bitişli bu da. Bu da Yves Rocher'in çok güzel tonu. Bunu çok seviyorum. 42 Satin. Şöyle göstereyim kullandığım rujlardan hatta. Şöyle deneyeyim. Uzakta çok güzel duruyor. Golden Rose'un Glow Kiss Tint tarzı lip balm. Lip balm 0 kaç numara? 05 numarası ama az kalmıştı sanırım bu. Güzel ama çabuk bitiyor. Çabuk bitiyor yani. Revelation'ın şöyle bir rujunu aldım. Paketi ne açmadım hiç. Dur bakayım nasıl. Yani hiç açmadım ama şöyle. Mıknatıslı. O yüzden hiç denemedim. Bakayım. Sizin için deneyeyim bunu da. Yumuşak yapısı. Çok hoş. Çok hoş kapanıyor bakın. <laughs> Güzel. Dayanamayıp alıyorum işte.
Romand'in Blur Tint'inden aldım. Bunu da hiç açmadım. Paketi duruyor. O yüzden açmayayım. NYX'in bu Plump Gloss'undan var. Bunu da hiç açmadım. Denediğim zaman Reels videosu, Short'ta falan paylaşırım. Note'un bir ruju. Hani bu ucu şey olanlardan. Böyle. Hiç açmadım, görüyorsunuz. Deneyeceğim zaman açarım bunu da. Şimdi dudak kalemlerine geçelim. Hani kalem formlarında. Maybelline'in Super Stay 15 numarası. Aa, bunu da açmamışım. <laughs> Duruyor. Neyse, bunu da açtığım zaman bakarız. Golden Rose'un da kalem formunda var. Bu açık. Bunu deneyelim. Güzel. Yumuşak. Güzel yani. Bu da Beaulis'in kipitlerinden kalem. Şeye göre daha ıslak, bitişli. Golden Rose'a göre. Şu dudak kalemlerini yeni aldım. Ve yakıcı kalemlerden dudak dolgunlaştırıcı biri NYX'in, daha açmadım. Bu da Revolution'ın, açmadım. Açınca bunları da paylaşırım. Flormar'ın 229 dudak kalemi. Bu açılım. Golden Rose'un bu da 521. Rengi bu gibi bu tonlarda. Flormar'ın da bu tarz almışım. Hiç açmamışım daha. Yani Pastelin 200 numaralı pastelin dudak kalemi de güzel. Bakın. Ay. Kahve tonları da güzel. Kullanıyorum. Essential bu da numarası neredeyse asansörlü. Güzel. Pembe tonlar da güzel. Hatta bunu nerede o? Bir dakika. Bu dudak kalemini şu Golden Rose'un 108 numarasıyla yapıyorum. Göstereyim. Combo yapıyorum. Çok güzel oluyor. Tonları benziyor. Bu da bitmek üzere. Bayağı kullanıyorum. Ne zamandır. Şu da Flormar'ın dudak kalemi. 201 numarası. Çok nude rengi, hiç gözükmüyor dudakta. Şöyle nude tonlarında bunu da kullanıyorum. Bitmek üzere. Project Pen'de gördüğünüz gibi kullanıyorum. Bu da Proje Pen'de kullanıyorum. Bunu da bayağıdır. Bitti, bitecek. Çok az kaldı. Bu kaç numaraydı ya? Numarası silinmiş. Bakın göstereyim. Görüyorsunuz. Bu da Gloss Plump pastelin plumplarından 202 numarası. Plump rujlardan dudağı yakıyor biraz. Güzel, memnunum. Deborah'ın 8 numarası. Bu da çok güzel. Plump değil, yakmıyor ama bu da ışıltılı. Bakın. Bitmek üzere. Bu da Proje Pende dibinde kaldı. Dibi az göstereyim. Birkaç kullanıma bitecek. Pastelin lifter glosslarından göstereyim bunda. Bu da Proje Pende. Bu da bitmek üzere. Kalıcı değil bu glosslar.
Arada değişiklik olarak güzel oluyor. Kullanmadığım kaldı mı? Açılmadıklar duruyor. Diğerlerini gösterdim çoğunluğunu. Baksanıza kolum ne hale geldi. <laughs> Bayağı varmış bu arada. Bitenler de var. Şunlar falan bitti. Atılacak az kalanlar var. Yani şunlar atılacak tamamen. Diğerleri de birkaç kullanımlık olanlar var. Çoğu duruyor. Bu kadardı. Yani uzun süre ruj da almayacağım. Yani tekil rakamlara düşesiye kadar. <laughs> Ama dayanamıyoruz biz bayanlar. Çok güzel türler gelince alıyoruz. Mesela Revelation'ı, Blur Tint'i falan almayacaktım. Dayanamadım, aldım. Ama tutacağım kendimi gerçekten. Çok uzun zaman gidiyor. Boş yere alıyoruz, duruyor, bekliyor. Yani zamanında taze taze kullanmak daha iyi. O yüzden bunlardan bu azalttıkça, bitirdikçe bitmeden almamaya çalışacağım. Bitmeye doğru alacağım ya da bayağı vardır. Bakayım sayayım ne kadar ruj. Yani bayağı var. Rujlar, glosslar, dudak kalemleri falan. Böyle. Proje pen olarak size kullandıklarımı ay ay ya da 2-3 ayda bir falan güncellerim olmazsa. Bitenleri de ayrı gösteririm tekrardan. Yani şunların çoğu bitmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Sağ olun. İyi günler. Tekrardan teşekkürler.